Bu hafta sabah namazına gittiğimiz camide bir olay gerçekleşti. Bak olayı çok iyi dinleyin. Evden bir kardeşim geldi, beni aldı arabayla. Fakat planlarda olmayan bir kardeş. Beni her hafta Semih kardeşim gelir alır. Sabah namazına götürür. O hafta Semih'in problemi varmış. Selçuk kardeşim geldi. Arabayla beni aldı. Fakat diğer kardeşlerle irtibat kurmamış. Mirsat telefon açıyor. Aziz abi telefon açıyor. Dur hocayı kim alacak? Hocayı nasıl alacağız? Kim alacak üstadı falan, aralarında böyle bir diyalog geçiyor. Telefon trafiği yarım saat. Ama hoca evde yok. Benim telefonu arıyorlar. Ben de telefonu hep evde bırakırım sabah namazına gidince. Çocuk çıkıyor telefona. Ne oldu diyor. Baban nerede Muhammed diyor. Muhammed diyor ki babam yok evde. Oğlum diyor iyice bak etrafa, bu adam yok diyor ya. Uçtu mu acaba, Mekke'ye gitmiş olmasın diyor. Bizim Muhammed'in neresi beğenirsin? Olabilir abi diyor. <laughs> Oğlum nereye gidecek bu adam ya? 2 hafta önce sabah namazına gittim. 2 ya da 3 hafta oluyor. 2 tane kardeşim sünneti kıldım, bekliyorum kamet getirecekler. İki kardeşim camiden içeriye girdi. Tanımadığım iki tane kardeş. İkiz bunlar. Yüzlerine baktım tertemiz. Kirlenmemişler, bozulmamışlar. İçimden şu dua geçti. Allah'ım dedim şu kardeşler bana ahiret kardeşi yapar mısın? Beni bunlarla tanıştır. Bir şeyi vesile et, tanıştır beni. Ahiret kardeşi yap beni bunlarla. Dedim. Kalktık, farzı kıldık. Peşinden tesbihat falan çekilince bir baktım bu iki tane kardeş yanıma geldi. Kardeş yanıma geldi, elini bana uzattı. Benim tabii kafamda bazı düşünceler var. Ya acaba evliyalığın ilk mertebesi falan mı oluyor? Az önce ben dua ettim bu kardeşler bana gelsin tanışsınlar falan diye ya. Acaba dedim bir keramet falan mı gösteriyorum? Bir anda duam kabul oldu. Kardeş cümleye giriş yaptı. Hocam Facebook'tan devamlı olarak senin sohbetlerini seyrediyorum. Allah senden bin kere razı olsun. Geleceğiniz camiyi adresinizden öğrenmiştim. O yüzden bu camiye geldim sırf sizinle tanışmak için. İki tane kardeşle tanıştık. Kendi kerametimi zannederken meğer Facebook'un kerametiymiş. Fakat bu kardeşlerimle tanışmak nasip oldu elhamdülillah. Biliyorsunuz bizim Türk milleti hoca uçurmayı çok sever. Bizde de biraz problem var. Yani biz de böyle kendimizi uçuracak nişanlar kendimizi üretiyoruz. Benim orada mesela aklımdan geçmemesi lazım o. Hayır, Allah Teala duamızı kabul etti elhamdülillah demem lazım. Ya evliyanın ilk mertebesi falan dememem gerekiyordu. Normal bu. Ama kardeşim etrafımızdaki insanlar da uçurmayı çok seviyor ya. Bu hafta sabah namazına gittiğimiz camide bir olay gerçekleşti. Bak olayı çok iyi dinleyin. Evden bir kardeşim geldi, beni aldı arabayla. Fakat planlarda olmayan bir kardeş. Beni her hafta Semih kardeşim gelir alır. Sabah namazına götürür. O hafta Semih'in problemi varmış. Selçuk kardeşim geldi. Arabayla beni aldı. Fakat diğer kardeşlerle irtibat kurmamış. Mirsat telefon açıyor. Aziz abi telefon açıyor. Dur hocayı kim alacak? Hocayı nasıl alacağız? Kim alacak üstadı falan, aralarında böyle bir diyalog geçiyor. Telefon trafiği yarım saat. Ama hoca evde yok. Benim telefonu arıyorlar. Ben de telefonu hep evde bırakırım sabah namazına gidince. Çocuk çıkıyor telefona. Ne oldu diyor. Baban nerede Muhammed diyor. Muhammed diyor ki babam yok evde. Oğlum diyor iyice bak etrafa, bu adam yok diyor ya. Uçtu mu acaba, Mekke'ye gitmiş olmasın diyor. Bizim Muhammed'in neresi beğenirsin? Olabilir abi diyor. <laughs> Oğlum nereye gidecek bu adam ya? Subhanallah. Gittim camiye oturdum ben. Sünneti kıldım. Oturdum orada bekliyorum. Bir baktım bunlarda bir telaş var dışarıda. Hala beni görmemişler. Camiye bir girdi Hacı abiyle Mirsat kardeş. Hacı abi koşa koşa yanıma geldi. Ya hocam siz buraya nasıl geldiniz dedi. Böyle bir şaşkınlıkla söyledi bunu. Selçuk getirdi kardeşim dedim ya.
Hacı abinin başından kaynar sular dökülmüş gibi oldu. Kim bilir artık kafalarında nasıl bir fantastik hareketleri varsa. Herhalde hoca bir anda uçup geçti buraya. Tayyi mekan falan. Yani kardeşlerin bir hayalini daha toprağa gömmüş olduk kardeşler. Bizim millet hoca uçurmayı seviyor. Bak bu halk arasında duyduğunuz birçok şeyh hikayeleri vardır. Allah'a hamdolsun şeyhlerimiz, sağlam şeyhlerimiz vardır. Fakat onların adına nispet edilen hikayeler vardır. Kerametler. Bunların yarısı yalandır. Uydurma. Katmalar, katmalar, uydurmalar. Yarısı da gerçektir. Keramet haktır. İnkar eden Kur'an'ı inkar eder. Kur'an'da keramet ayetleri vardır. İşte Süleyman Aleyhisselam'ın veziri, Hazreti Meryem'in başından geçen kerametler gibi. Dolayısıyla bizim millet katmayı ve uçurmayı çok seviyor. Allah aşkına siz böyle olmayın kardeşler. Gerek yok. Keramet göstersen ne olur, göstermesen ne olur. İstikamete bak. Hak yolunda gidiyor musun? Ehl-i sünnet akidesinde devam ediyor musun? Senin vesilenle insanlar hidayete eriyor mu? Senden büyük keramet ehli yok. Rabbime hamdolsun. Çok güzel bir kapı bize açtı. Her gün altınlarımızı istifliyoruz çok şükür. Mana altınlarımızı köşeye istifliyoruz inşallah. Ölene kadar ve hatta biz öldükten sonra yüzyıllar boyunca bırakacağımız hizmetlerle binlerce Müslüman kardeşimizin, belki yüz binlerce Müslüman kardeşimizin hidayetine vesile oluruz. İnşallah. İnşallah.